Car Mechanic Sim'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi level altıya kadar yükselmiş dayı. Alet çantası. Bu ne? Bir abi ilk kez gördüğünü anında üç parça inceleyin sipariş alır. Bu ne? <clears throat> Bu ne? Başarı tamir şansını yüzde elli beş yükselir. Vidalar yüzde elli daha hızlı yükselir. Mağazalarda yüzde beş indirim. Mağazalarda indirim olabilir aslında ama. Hmm. Bu ne? Ne bu? Parçaları yüzde elli daha hızlı. <clears throat> Vidalar hızlı hızlı söküyorsun baba. Hemen siparişlere de bakalım. Oo, reis ne diyorsun ya? Ön yaylar, ön akslar filanlar, ön Z'ler filanlar filanlar. Şimdi arabayı kaldır reis. Bir lastiği sökelim hızlı hızlı. Tamam, lastiği söktük kanka. Burada ne lazım bize? Şu değişecek. Ön amatör. Tam bu değişmesi için. Ön zero da. Tamam. Tamam. Ön aks. Tamam. Ön aks. Şimdi burada işimiz bitti. Bir de diğer bölüme geçelim. Hemen bunları da hızlı hızlı sökelim. Tamam. Bunda şimdi içindeki poyra yasağı tamam. Bunu söktük. Rotbaş. Tamam abi. Ön Z rota. Tamam abi. Bir de ön aks. Tamam. Hepsini yapıştıracağız baba. Montaja geçelim. Hızlıca. Baba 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 baba. Tamam. Rotbaşı da taktık. Tamam. Ön aks. Tak abi ön aksı da. Taktık mı lan? Çok hızlı taktı amına. Poyra yatağını da tak. Önden çekiş şaftı tak. <clears throat> Şimdi diğer tarafa bakalım. Burası tamam. Şunların hepsini taktık değil mi? Aynen. Şimdi Ah. Ne lan bu? Önden çekiş şaftı. Tamam. Güzel. Aldık mı bunu? Leş gibi durumda. Z nerede lan? Bunun Z'si. Tamam, ön amortisör takacağız. Nasıl takıldığını bilmiyorum ama. Ee, bir tane ön amortisör lazım bize. Büyük ihtimal buydur herhalde. Abi sandık veriyordu eskiden. Artık sandık da vermiyor. Aha vermiş lan kasa. Aç baba. Ne çıktı kasada? Jant çıktı. Janti. Topla topla topla. Var mı başka kasa? Ahır konum haritası var. Ahır konum haritası ne oluyor? Evet ekle bir tane. Bir şey olmaz herhalde bundan. Topla topla topla. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Montaj et abi. Tamam. Ön Z rotu da tak. Güzel. Şimdi tek arkada kalan eşyalarımız kaldı. Bakayım arkada da şöyle ufak tefek şurası var. Şurası da yok. Güzel. Bitti mi? Tamam, ne lazım? Fren diski. Ön Z rot. Tamam. Ha, bir de ön arka ön sürüş şeyi falan lazım bunda. O zaman bir tane Poyra yatağı aldık. İşimize bakalım güzel bir şeyler varsa. Frenle ilgili bazı sorunlarımız var diyor. Frenle ilgili bazı sorun. Tamam, bunun bir tanesi frenin kabul et. Kabul ediyorum. Sözleşmeyi kabul ettin. Abi bu değil abi.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Şimdi ben burada kendi arabamı yapamıyorum mu? Arabayı da aldık da. O kadar da hazırlandınız ama.
Hazırlandınız da bu kadar ama.
Tak bunu da. Varmış lan Poyra yatağı. Jantı da tak. Ahıra bir bakalım. Boşuna ahır şeyimiz olmadı yani. bin iki yüz dolar. İyi abi alırız. Araba üzeri ahır. Arabayı satın al. Ne kadar bin lan buna? Abi sen şaka mısın? yirmi altı bin dolar diyor lan bu arabaya. Siktir lan. Burada.
Beleşse bunlar çök. Zaten çok az para veriyor da. Oo. Yer kapasitemiz mi var? Tamam. Her şeyi alabiliyoruz mu? Al o zaman abi. Her şeyi al abi. Topla topla <laughs> topla. Satarız üç dört dolar yüz dolar mal oldu. üç hurdadan baktık. Oo, topla topla. Ha. Benim ödeyeceğim fiyat değil mi bu? Oo. Ben de dedim ki herhalde şey. Çık abi. Parçaları satın al çık. Burada altta daha uygun diye biliyorum ama. Bakalım. Yani bu olmadı. Arabayı oynat. Asansöre gelsen. Siparişlerde var mı güzel? Endon. Frenle ilgili bazı sorunlar var. Fren. Trigger. Tamam, ikisinin de frenlerine bakalım. Bu arabanın durumu ne? Fren kaliperi, havalı fren diski falan var. Tamam. Süspansiyon olayı var bunda. Sen doktor değilsin. <laughs> Şırıngada hava boşluğu var. Bir ön,
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
bir de hemen hızlıca bunu sökelim jantlara. Bak fren kaliperi dedi bu. Fren diski dedi de bu. Baksana abi paslanmış havalı fren diski dedi de bu. Ay aman fren baltasını sök. Tamam. Başka da burada bir şey demiyor. İlk bu bize. Bakalım. Şimdi reis iki yüz dolar bahane ederse bize adam ne kadar para verecek? Önemli olan o yani. Gerçi X P de alıyoruz. Çok mühim değil de. Tak jantları. Tamam, bir tanesi de şuradaydı. Hemen bu jantı da sökelim. Bunda da mı havalı fren diski istiyor? Ürün ne durumda olacak?
Hemen abi, hemen hemen hemen. Oo, usta ananı sikim usta.
Tamam. Tamam lan yok esin.
Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım.
Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım.
Eee, tamam. üç yüz dolar verdi. yedi yüz elli çok bir kar getirmedi bize. Reis sen de şöyle bir asansöre geç dayı. Var mı güzel bir şeyler? Artık bizden diyor bulmamızı istiyor. Parça tespit edilmedi. Bakayım. Ya disk gitmiş. Şurada direksiyon kemeri gitmiş. Bu biraz paslanmış. Çok da bir şey yaratmaz bu. Araba parçanın tespit edilmedi mi? O zaman şey yapalım. Bunu direktmen eksperte sokak bakayım. Bize. O da burası. Başlat bakayım neyi var? Nelerde sıkıntı var? Ön frenler bozukluğu var herhalde. <laughs> O da ilk defa bozukluğu. Şimdi bu arabanın fren kaliperisi sıkıntı, fren baltası, fren kaliperi sıkıntı diyor. Bunları değiştirsek. Burada sökebiliyoruz mu? Teker. <clears throat> Burada çıkıyor mu? Güzel. Demek ki bizi o yüzden araba asansörüne dön. Ayıktım yani durumu. Bizi buraya göstermek için uğraşıyordu. Ya biz de zaten anladık yani. Biraz ayıktık. Dediğim olaylar mı? Tam bir buradaki eleman. Nereye bakıyorsun lan? Oo, fren kaliperi bitmiş amına koyayım. Tamam. Şaft durumu iyi, fena değil.
O şeyi almaya gerek yokmuş lan aslında, neyse. Tüm lastiklerde sıkıntı var amına koyayım. Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Oo. Bu fren kaliperi yüzde altmış altı. Bunda çok sıkıntı yok. Fren diski lazım bir tane. Reis senin ne derdin var? <laughs> Derdin ne oğlum? Fren kaliperi, fren balatası istiyor. Hemen fren balatasını tak abi. Tamam, kaliperimiz de yüzde yüz zaten. Tak bunu da. Orijinal kalipere takıyoruz. Jantı da tak. Tek karşısındaki kaldı. Karşısındakini de halledeceğiz. Bu iş bitecek sonra bu arabanın durumu. Üç taraftan olması sıkıntı. Tek taraftan bir yoğunluk olsaydı daha iyiydi bizim için. Neyse problem değil. Aç bakayım. Aç kapıyı gardiyan. Bunun ne vardı? Fren kaliperi. Var mıydı lan üstümüzde? Tamam. Heh. Tak abi. Jantımızı tak. Değil mi? Ekspertize sokuyoruz o zaman. O yüzden sonuç olarak araba çıkıyor. Hadi.